için daha da farklı bir zaman yani onun için. Hani tam olarak nasıl hesabı bilmiyorum ama böyle bir film izlenir yani bütün bir bazı filmler ne bileyim birkaç seneyi 1,5 saate sığdırıyorlar. Bizim hayatımızda o şekilde yani kaç 60 sene mi 50 sene mi artık veya daha fazla daha az belirli bir şeye sığdırılarak yaşıyoruz ve işte ölünce de <clears throat> asıl gerçeğe uyandık diye Rabbim pişman etmesin inşallah. Öldüğümüzde ve tekrar <clears throat> ahirette uyandığımızda diyeyim aynen pişman olmayız inşallah. Hepimiz için de böyle dua ediyorum. Allah Celle'nin izniyle. Çünkü şu an dünyanın her yerinde yani kötülük var, zulüm var ve bunları görünce izlemekten de kaçmıyorum çünkü bu bilinci canlı diri tutmak istiyorum. O yüzden yani kimse için kötülük istemem yani o yüzden inşallah hepimiz amin amin. Evet. Allah Celle'nin rızasını kazanmış oluruz inşallah. Evet.
Allah razı olsun.
Orada mısın?
Ha,
Tam diyecektim orada mısın?
Ha, buradayım.
Yoksa
Dinliyordum sizin güzel konuşuyordun. Dinliyordum. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Yani
Demek konuşacak bir şeyler bulamıyorsunuz.
efendim sizin konuşmanız daha güzel. Siz çok daha güzel konuşuyorsunuz efendim.
Evet. Az konuşmak bazen daha iyi.
Güzel. Ne desem anlarsınız mesela kendi dilinize göre.
Efendim biz Allah Celle'den göreceğimiz sizin üzerinizde göreceğimiz bütün mucizeleri elhamdülillah yani iman edecek kadar, itaat edecek kadar gördük efendim. Hamdolsun.
Görmemize gerek kalan bir şey kalmadı. Artık işimiz bitti diyorsun ha. Şeyde Diyarbakır'daki hemşerilerim dedi ya, azalmaya başladı gittiğimde bir daha. Nerede bunlar dedim.
Evet.
İyileştik artık bizim gelmemize gerek yok demişler. Öyle bir zoruma gitti ki.
Evet doğrudur efendim.
Estağfurullah.
Yani bizimki o değil de hani biz Allah aşkına gördük efendim. Sizin üzerinizdeki Allah Celle'nin sevgisini, Allah Celle'nin nurunu ve Allah Celle'nin hüccetinin delilini gördük, iman ettik, şahit olduk. Yani hiçbir şekilde Allah'ın izniyle geri adım yoktur ve bunu görmezden gelemeyiz. Bunu yokmuş gibi sayamayız. Elhamdülillah vardır. Bundan sonra da hani bir şey mucize beklentisi içerisinde değiliz. Bir şey görelim onun beklentisi içerisinde değiliz yani. Biz sadece gördük, Allah bize yaşattı. Biz nasıl layık olabiliriz buna ve biz de hani başka bir kardeşimize nasıl vesile olabiliriz? Belki hani onlar da hidayetine vesile olabilme adına hani bizim de bu torbada bir tuzumuz bulunsun. Hani çünkü başkaları bize vesile oldu sizi tanımamıza efendim. Bize başkalarına vesile olup sizi tanımaları, anlamaları için yani efendim. Onun çabasını gösteriyoruz. Yoksa yani hani Allah bize gösterdi, bize sevginizi de gönlümüze koydu. Hani sevgiyi gönlümüze koyan da Allah Celle efendim. Hani bu bir sevgi zaten her şeyin en büyüğü yani. Size karşı olan sevgimiz ve muhabbetimiz, saygımızdır efendim. Ha, Allah Celle bir şey hani diyorsunuz her zaman bir emare diyorsunuz ya efendim. Hani gördük Allah Celle sizin üzerinizde size iman etmemiz için, itaat etmemiz için Allah Celle bize o emareleri gösterdi, hepsini gösterdi. Yani görebileceğimiz ve iman edecek kadar, itaat edeceğimiz kadar gösterdi elhamdülillah. Bu saatten sonra biz de artık layık olmaya çalışırız. Allah Celle bize o gücü kuvvetini verir de sizin dilediğiniz gibi efendim size hizmet etmemiz gerektiği gibi hizmet edebilmeyi Rabbim şey yapsın, yani nasip etsin hepimize. Sayılarımızı artırsın inşallah kardeşim. Bütün kardeşlerimizin sayılarını sağlam yani. Kimsenin emeği de boşa çıkmasın inşallah efendim. Yani layık olmaya çalışıyor size hizmetkar olmak, köle olabilmek adına. Bizim beklentimiz bu. Hani bir şey gördük acaba hani mesela bazen böyle konuşuyorduk. Bizim şey vardı, bir tane usta vardı, beraber diyordu. Ya sen gökyüzüne baktım, bunu gördüm, şunu gördüm. Ben böyle oturuyorduk böyle. Dedim ya her zaman da görüyorum dedim. Aynı böyle oldu. Ya dedi nasıl görüyorsun? Dedim, bak şimdi dedim kafanı kaldır dedim, yukarıda görürsün dedim. Kafasını kaldırdı, baktı yukarıya. Dedi bir şey görüyorum. İyi bak dedim. Ondan sonra şuraya baktım, şu noktayı görüyorum. Allah dedi, vallahi gördüm dedi. Efendimizin seması dedi gökyüzünde. Ya dedim bak ben sana demedim yani. Hani <clears throat> istediğin zaman her yerde sen görüyorsunuz onu. Hani Allah Celle gösteriyor bize yani. Her yerde gösteriyor yani. Allah.
Arkadaşın gördü mü onu?
O arkadaşım var ya efendim, hani beraber şey yapıyorduk ya.
Hı hı.
Hat, hayır hayır hatırlıyorsun efendim.
Anladım, anladım.
Siz de geldiniz. Bağırdı ya dedi burada gökyüzünde gördüm. Siz geldiniz ya efendim dedi. Ne oluyor dediniz size. Efendim biz şey yapıyorduk ya. O yerlerdeki şey yapıyorduk ya. Tahtaları yapıyorduk ya.
Hı hı.
Onunla beraber.
Siz geldiniz dediniz ne oluyor burada? Dükkan niye bağırıyorsunuz falan dedim ya ben bağırmıyorum efendim, o bağırıyor dedim. Şurada dedim şey gör, samanınızı gördüm, yüzünüzü şeyde gökyüzünde gördüm dedim. Akşam da böyle. Ona bağırıyor, heyecanlandı yani. Dedim her zaman da görüyoruz elhamdülillah yani her yerde namaz kılarken seccadede görüyoruz elhamdülillah. Yani her türlü şekilde Allah sizin şeyinizi yani nurunuzu yansıtıyor bize elhamdülillah. Siz olmasanız da görüyoruz yani efendim. Her yerde görüyoruz. Daha ne isteyelim Allah Celle. <clears throat> Şimdi bazı hani yayını izleyen kardeşler vardı, merak ediyorlardı ki siz yani ne yaşıyorsunuz, ne görüyorsunuz falan. Biz yani yaşamış olduğumuz maneviyatlar yani bunun hiçbir karşılığı ne maddi manevi olarak bunun karşılığı olamaz yani efendim yani. Yaşamış olduğumuz maneviyat, o güzellikler mesela bu hiçbir şekilde yani hiçbir şekilde ölçülmez yani. Ve hiçbir şey değişmez yani.
Eskiden çok insanların dizine çok takılıyordum. Çok üzülüyordum yani mesela. Tamam mı? Ama şimdi çok fazla üzülmüyorum yani. Çünkü onlar çok fazla boş görüyorum yani. Çok cahil görüyorum. Allah Celle çok anlamadıklarını görüyorum. Hepsi için değil yani. Anlamayıp onları konuşanlara yani.
Evet.
Anladın mı? <clears throat> Çünkü ya şimdi mesela iyi insanlarla konuşuyorum. Diyor ki şu insanlarda ne hata görüyorsun? Diyorum ki şu hatayı görüyorum mesela. Bu hata değil mi diyorum. İyi olan insanlar ne söylüyor biliyor musun bana? Diyor ki ya diyor doğru söylüyorsun ama diyor işte bir hevestir belki yapar diyor sonra düzelir diyor. Bak iyi bakıyor gene. Tamam mı? Sonra diyor belki de diyor ki hani onu diyor yapar normal gelir ona sonra bırakır diyor hevesini alınca diyor. Olayla diyor. Ya da onu kötü konuşmak istemiyor mesela. Sonra ben kendi kendime bakıyorum. Ben demek ki ya mesela böyle yap diye kızıyorum, şey yapıyorum mesela. Karışmamak gerekiyor. Çünkü karıştığınızda, kızdığınızda, bağırdığınızda onlar düzeltiyor mu bunu yani? Hiç düzeltmiyorlar. Çünkü huyu o yani. Çalıyorsa çalıyor, başka bir şey yapıyorsa başka bir şey yapıyor. Ama yapacağından geri kalmıyor yani. O huyunu mutlaka yerine getiriyor yani. Ya şimdi Allah Celle bunu sana verecek ama ilk önce seni eğitiyor mesela. Tamam mı? Herkes şöyle diyor, şu var, bu böyle, şu şöyle. Ya arkadaş sen benimle beraber mi 20 sene iş yaptın? Onlar bekliyor ki ilk gün, birinci gün hemen bir şey geçecek ve ondan cevap alacak yani. Hemen duaya cevap alacak, her şeye cevap alacak yani.
Ya sence mümkün müdür? Maneviyette böyle bir şey var mı yani?
Yok estağfurullah.
Hı?
Hayır efendim, yani her şeyi Allah en doğrusunu bilir. Hani dedim biraz önce yani bazı insanlar benim mesele çok zaman aldı efendim. Benim çok zaman aldı ama çok istedim, çok istedim.
Hı hı.
Ama tabii ki yani Allah bir adım gidiyorsun, Allah da hani diyor ya efendim 10 adım gelirim diyor ya.
Hı hı.
Böyle bir şey gerçeklik var. Siz yeter ki adım attığınızda Allah tabii ki bir şey.